Excel'in tabii ki en kuvvetli e, tool'u, en kuvvetli aracı tablolar oluşturma, bu tabloları analiz etme, bu tablolardan grafikler oluşturma. Fakat tabii ki ilk başta her şeyin başında tablolar oluşturma geliyor. Ee, şöyle bir şekilde tablo oluşturabiliriz. Öncelikle hücreleri direkt birer tablo olarak kabul edin ve verilerinizi girin. Ee, gördüğünüz gibi ben burada isimleri, bir isim listesi aldım. Ee, yine departmanımızda çalışanların isimleri olabilir. Buraya girmek istediğim belge, bilgileri yazıyorum. Mesela maaş bilgisini girmek istiyorum. Ee, yaş bilgisini girmek istiyorum. Cinsiyet bilgisini girmek istiyorum. Ve e, departman bilgisi girmek istiyorum. Maaşlarını yazıyorum. Tek tek dolduruyorum. Herhangi bir şekilde fark etmez nasıl doldurdunuz. Tabii nümerik değerler girmeniz gereken yerlere sayısal e, olmayan değerler girerseniz e, sorunlar çıkabilir. Sorunlar yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla e, muhakkak bunları doğru doldurmanız gerekiyor. Aynı şekilde yine yaş bilgilerini dolduralım. Gördüğünüz gibi ön, tabloyu önceden oluşturmanız e, yeterli. Yani bir tablo komutuna girip oluşturmanıza gerek yok aslında. Tabii iki yaşında oldu bu arkadaş. Bunu düzelttik. Cinsiyetleri hemen dolduruyoruz. Kadın, kadın, erkek, kadın, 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 erkek, erkek. Departman bilgisine şimdilik girmeyelim. Sildim. Peki, gördüğünüz gibi tablomuzu oluşturduk. Biraz biçim verelim tabloya. Bakın bütün tablodaki hücreleri seçiyorum ve şu işlemi yapıyorum. E, ortala, ortala. Gördüğünüz gibi ortaladım. Başlık olan kısımları mesela daha kalın yazmak istiyorum. Bunu da yaptım. E, fakat Excel'e hala bunun bir tablo olduğunu söylemeniz gerekiyor. Yani şu an siz baktığınızda bu bir tablo olarak gözüküyor size ama Excel bunu e, vektör olarak arkada tutabilmesi için bunun, yani bu komple bu e, satırların, hücrelerin bir tablo olduğunu söylemeniz gerekiyor. Seçiyorum yine bütün tablomu ve ekle tablo seçeneğine bir kez tıklıyorum. Ee, bize hangi hücreleri tablo olarak eklememizi istediğini soruyor. Zaten seçtiğimiz için direkt olarak otomatik olarak geldi. Tamam dediğimizde Excel bunu bakın bir tablo olarak tanıyor. Herhangi bir hücresine tıklarsanız bu tablonun zaten yukarıda tablo araçları diye yeni bir sekme açılacaktır. Buradan da emin olabilirsiniz seçtiğiniz şeyin tabloya dönüştüğüne. Bakın otomatik olarak stillerinizi değiştirebiliyorsunuz. Veya filtrelerinizi açabiliyorsunuz buradan. Veya bunun dışında üst bilgi satırını kaldırıp gösterebiliyorsunuz. Yani direkt olarak otomatik kullanabileceğiniz özellikler getiriyor. Bunun dışında analiz özellikleri de getiriyor birçok. Fakat gördüğünüz gibi biçimle ilgili çok güzel özelliklere de burada sahibiz. Tablolar Excel'in en kuvvetli araçlarıdır. Bunları kullanmayı iyi bilmemiz gerekiyor, İyi bir Excel kullanıcısı olmak için. Ve güncel hayatta da işimize gerçekten çok fazla yarıyor.